Tamam çıkıyoruz. Görüşürüz orada. Hı hı. Ya Aylin ya, bari operasyon hatırına çabuk hazırlansaydın olmaz mıydı? Biz ne diyeceğiz Rıza Baba ya? Hadi.
Amma uzattın Hakan ya. Hazırım işte, tamam hadi.
Ben yarım saattir hazırım ama.
Oo aferin, bravo. Yarım saattir hazır.
Bunlar ne ya?
Aa, üst katı tutmuşlar Hakan.
Kim taşınacak acaba?
İnşallah düzgün biridir. Yüz yüze bakacağız sonuçta. Bu anahtar da... Of.
Yalnız dikkat edin ona, çizilmesin ha.
Tamam.
Şaka. Vallahi şaka.
Ebru?
Sürpriz! Yeni komşunuza merhaba deyin.
İnanmıyorum ya. Vallahi inanmıyorum. Hem de burnumuzun dibine Hakan.
Nasıl ya? Ne zaman?
Sevinmedin mi? Bak oğluna daha yakın olacaksın işte. Ne kadar güzel değil mi?
İyi de Ebru.
Aa, ama yeter yani. Amerika'ya gidelim diyorum, istemiyorsun. Yanına geldik, ona da laf ediyorsun.
Ya Ebru, bu işin bir arası yok mu? Üstüme taşınıyorsun ya.
Neyse. Geç kalıyoruz. Yapacak bir şey yok. Hayırlı olsun.
Mersi.
Oğlum, görüşürüz aslanım. Seninle de sonra konuşacağız. Hı hı.
Ah canım, artık yan yanayız. İstediğin zaman, istediğin kadar konuşuruz Hakan'cığım. Hadi bye.
Ya geç.
Ay dikkatli olun lütfen.
Hakan. Ya benim kafam kazan gibi. Vallahi başım ağrıyor.
Rıza babayla konuşsak mı acaba?
Niye?
Ramiz'i araştıralım ya. O adam hiç temiz durmuyor.
Bence başımıza durduk yere dert açmayalım.
Bakarım ben.
Yine ben ve oğlum.
Hayırdır bu saatte?
Ya arkadaşlarımla çıkacağım da Hakan'cığım. Bir mahsuru mu var?
Yok yok, istediğini yap sen.
Sen böyle çat kapı gelecek misin ya hep? Ha?
Yani komşu olduk artık. Kaan sizde kalsın, ben yarın alırım. Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun?
Başım çatlıyor şu an. Uğraşamayacağım seninle şimdi.
Alış artık hayatım. Yani bundan sonra böyle. Sevgilin Hakan.
Ebru, tamam. Tamam. Hadi sana iyi eğlenceler, hadi.
Aa bir dakika ya. Ne diyordum? Heh. Sevgilin Hakan, onun çocuğu Kaan, Ve annesi olarak ben. Nasıl? Şahane bir hayat değil mi?
Şahane. Şahane.
Hadi iyi geceler. Yolu biliyorsun. Hadi hadi geç. Biliyorsun yolu. Ay gel oğlum. Hop. Hadi hadi. Hadi gel.
Ben duşa giriyorum.
Tamam. Tamam. Yine kaldık ortada değil mi ya? Hadi gel arabalarla oynayalım.